Anan baban sağ ise nimet bil, hizmet edip ikramı ganimet bil, dua ederlerse cana minnet bil, hak rızası belki onda gizlidir. Allahu Teala İsra suresinde Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme. Onları azarlama. İkisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger. Rabbim onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse şimdi sen de onlara merhamet göster buyurdu. Anne baba yaslandığın dağdır. Ömrünün en güzel çağı annenle babanla olandır. Rabbim anne ve babamızın kıymetini bilmeyi nasip eylesin.